Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Rumi kartı ve e, Işık Rahibesi kartlarımdan bugünkü şu an duymanız gereken, şu an videoya ne zaman denk geldiyseniz duymanız gereken, almanız gereken mesajlar hakkında bilgiler alacağız. Öncelikle Işık Rahibesi'nden bakalım şu an gerçekten ne bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Duru görü dedi. İlham, yorumlama, güven. Evet, üst bilinç açılmaya başlamış arkadaşlar. Duru görü nedir? Gözünüzün önünde birdenbire film şeridi gibi figürler ya da olaylar belirlenir. Bunlar ruhsal potansiyellerdir. Uyanışa geçtiğinizin göstergesidir. İlham, yorumlama ve güven. Güven nedir arkadaşlar? Kök çakra, yani nefsi emmare ile bağlantılıdır. Lütfen bolca la ilahe illallah zikrinde kalın. Duru görüler açılmaya başlamış. Çok güzel bir bilgi geldi. Rüyalarda dahil buna. Devam ettim. Zorlukları yenen güç geldi. Gücüne sahip çıkmak dedi. Tek güç Allah'tır. Ee, gücün sahibi Allah'tır. Arkadaşlar bolca şunu söyleyebilirsiniz. Allah'ım kendi nefsime zulümden sana sığınıyorum. Bana vermiş olduğun rızıkları e, razı olacağın şekilde kullanmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Kendi gücünüze dönün arkadaşlar. Çünkü potansiyelinizin açılmaya başladığından bahsediyor. Zorluklar, zor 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 deyip durmayın artık. Lütfen zorlukları bırakın. Ya basıt, kolaylaştıran Allah'ım. Tamam mı? Allah'ım sen bana işimi kolaylaştır diye devam edebilirsiniz dualarınıza. Ekstra ön sezileriniz açılmış. Harika. Psişik yetenek, geleceği görme. Geleceği nasıl görme? Geleceği kehanet olarak değil. Daha önce e, ruhlar buraya inmeden önce arkadaşlar her bilgi aslında ruhumuza yükleniyor. Sen ne yapıyorsun? Hak yoluna gittikçe dejavular, rüyanda hissettiğin şeyler daha da açılıyor. Yani perdelerin açılmasıdır ön sezi. Tamam mı? Lütfen kendi perdelerini açmaya adapte ol. Özellikle hak yoluna revan ol. O perdeler kapattığın kibriyanla nefsini azdırdığın kısımda kapattığın e, perdeleri açmaya başla. Bunun için emek ver. Ön sezilerin açığa gelsin ki kendin için en doğru olan yolu seçebil. Devam etti. Minnettar iyimserlik, geleceğe sevinçle bakmak dedi. Yani nedir? Minnettar iyimserlik şu anda şükür enerjisinde kalabilmektir. Sen şu an şükür enerjisinde kalırsan geleceğe o atar zaten. Ve ekstra şu bilgiyi de vermek istedim arkadaşlar. Çok net geldi. Ayet-i kerimede der ki benimle kalırsan tövbende ve şükründe kalır. Kıymet bilirsen, bunun için emek verirsen sana ne geçmiş korkusu ne de gelecek kaygısı vardır diyor Yüce Mevlam ayet-i kerimelerde. Peki Rumi kartından mesajlar alacağım. Dedi ki bak beynindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul dedi. Şu isyankar olduğun tavırların, şu e, Nefsi kibriyanın aşırı azdırması. Tamam mı? Bakın bak kendini biliyorsun. Yargılarından, zanlarından, arkadan konuşmalarından hepsini yapıyorsunuz demiyorum. Hangisini yapıyorsanız durumunuza göre alın. Şikayet ettiğiniz yerlerden ya da hali hazırda e, elinizde olanlara şükretmemek de arkadaşlar nemrutluktur bir nevi. Dikkat edin dedi. Tamam mı? Devam ettim. Nefsi terbiyenize adapte olun. Elif arzularını kutsar ve yerine getir dedi. İstekleriniz olmuyor diye isyana girmeyin sakın arkadaşlar. İsyandan uzak durun. Bolca estağfurullah elizmi çekebilirsiniz. Anda kalmaya özen gösterelim. Çünkü burada istekleri olmuyor diye İstekleri olmuyor diye azan bir nefsinizin olduğundan bahseder. Beklenti içerisinde olan bir nefsinizden bahseder. Bu konuyla alakalı dedi ki e, sen önce kendi nefsini terbiye et. Biz zaten sana gönlündekileri senin için en güzeliyle gönderiyoruz diyor Mevlam. Devam etti. Bak sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır dedi. Çok güzel geldi be. Lütfen arkadaşlar hak, hak yoluna revan oluyoruz. Bakın sevgi dilini kullanın kendinize ve başkalarına da her ne olursa olsun. Yani şunu da söylüyorlar. Konuşmada zorluk çeken arkadaşlarım var gibi gözüküyor. Çünkü konuşurken çok tıkandım arkadaşlar. Ee, lütfen anlaşılırım, güzel bir dille konuşurum ve güzel bir şekilde anlaşılırım deyin. Kendinizi motive etmelisiniz. Sevgiyle birlikte motive edin kendinize. Çok aşağıya almayın. E, rahat bırakın bir artık kendinizi. Kendinize yüklendiğiniz durumlar da var çünkü. E, hayatın çok daha güzel bir alanının olduğundan bahsediyor ve Allah'ı pusulan yaptığın zaman yolun her türlü zaten açıktır orada diyor. Çok net geldi mesajlar. Peki e, bulabilirsem. Hmm. Erk hayvanlarından da mesajlar alacağım son olarak. Arkadaşlar Allah'ı unutmamanız lazım. Anladık mı? Nefis unutandır, insanı unutandır diyorlar. Zaten bakın bilgiler temel. Sen hak yoluna revan olursan, onunla birlikte her şeyde onu görmeye başlarsan senin bu sıkıntıların zaten kalmayacak Allah'ın izniyle. Kalmayacak arkadaşım. O yüzden nefsinize sürekli bu videolarla her türlü hatırlatmaya çalışıyorum. Her seferinde size hatırlatırken kendime hatırlatıyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Peki tilki ruhu hızlı tepki verin dedi. Bakın hızlı tepki neye veriyorsunuz biliyor musunuz? Kendinizi eğitimlerken mesela tam böyle işte bunların Allah nokta noktasını versin diyorsun ya, hemen tövbe estağfurullahını çek. Tam arkasından bundan bir şey olmaz diyorsun ya, hemen tövbe estağfurullahını çek. Hemen düzeltmeye gitsin dedi, tamam mı? Çok önemli. Devam ettim, yılan ruhu. Şifalanma zamanı çok net verdi. Sözlerine dikkat et. Sözlerine hemen tepki vereceksin. Davranışlarına, sağlıksız davranış şekillerini hemen sağlıklı olanla yer değiştirmen gerekiyor. Neden sözler dedim? Yılan gibi konuşma. Bak tilki, çakallık sözleri.
Anlatabiliyor muyum? Hemen dönüştürmen gerekiyor. Tövbeni çekmen gerekiyor. Bizon ruhu zengin, evren hepsini verecek diyor. Yani şu evren dediğin ne? Allah'ın yarattığı bir muazzam potansiyeldir. Nasıl çalışıyor ilahi sistemde? Ne ekersen onu biçersin çalışıyor. Sözlerin eylemdir. Sözlerine dikkat et. Bak. Hepsini verecek. Yani ağzınla ne ekersen onu biçiyorsun. Haberin olsun. Net uyarı geldi. Devam etti. Derine dalma zamanı, artık özüne ve ruhunu sevgiyle besleme zamanı ve dilini sevgi, evrensel sevgi, saygı diline geçirmeniz gerekiyor. Ve dedi ki yeniden doğuş o zaman başlar. Yani eski davranışların yerine yeni davranışları getirmen gerekiyor. Başta sözel olarak ve yolunuzdaki ilahi dönemeçlere güvenin dedi. Kır kurdu ruhu. Çok güzel geldi. Arkadaşlar, ettiğiniz cümlelere bakın. Ağzınızdan çıkıyorken onunla, o konuda çok hassas olmanız lazım. Bırakıvermeyin cümleleri. Lütfen rica ediyorum. Eskiden yaptınız ama artık bilinçli olun lütfen. Söz eylem niteliği taşıyor. Rabbim Kur'an'da bunu söylüyor. Açık açık bakın, bundan sorumlusunuz. Ne ekerseniz onu biçersine geliyor. Bak, yılan zehrinizi, bu dilinizdeki yılan zehrini artık yumuşatın. Kendinize kullandığınız cümleler, insanlara kullandığınız cümleler çok önemli. Tamam mı? Lütfen kendinize gelin. Evet, şifa olsun yoldaşlarım. Ee, arkadaşlar canlı yayınlar yapıyorum düzenli bir şekilde Instagram adresimde eğitim niteliği taşıyor. Düzenli katılan arkadaşlarımız e, güzel verimler alıyor. E, sizlerin de e, Instagram adresimizi takip edip canlı yayınlara katılmanızı tavsiye ediyorum. Birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Açıklamalar kısmına e-mail ve Instagram adreslerimi bırakıyorum. Seanslarımız dolu dolu muazzam geçiyor arkadaşlar. E, Randevu bilgileri için bana adresimden ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.